Arkadaşlar merhaba, ben İbrahim Hanbay, İnönü Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bölümümüz inşaat mühendisliğinin temel bilgileriyle donatılmış, araştıran, sorgulayan, karşılaştığı problemlere çözüm üretebilen, iletişime açık, takım çalışması yapabilen, yöneticilik yeteneklerine sahip, ulusal ve uluslararası projelerde çalışabilecek mühendisler yetiştirmeyi hedeflemektedir. Bu kapsamda bölümümüz 2009 yılında kurulmuş olup 2010 yılından itibaren öğrenci almaya başlamıştır. Bölümümüzde genel olarak almış olduğumuz dersler fizik, kimya, matematik gibi temel dersler, statik, hidrolik, karayolları, malzeme bilimi gibi ana dersler, AutoCAD, StaforCAD, MATLAB gibi bilgisayar destekli dersleri almaktayız. Bölümümüzde geoteknik, ulaştırma, mekanik, hidrolik, yapı malzemeleri laboratuvarları mevcut olup derslerde edinmiş olduğumuz teorik bilgilerin pratik karşılığını birebir deneyimlemekteyiz. Bölümümüzde 2. sınıftan 3. sınıfa, 3. sınıftan 4. sınıfa geçerken 30'ar iş günü olmak üzere toplamda 60 iş günü staj programı uygulanmaktadır. Bu staj programı sayesinde derslerde edinmiş olduğumuz bilgileri iş sahasında birebir deneyimlemekteyiz. Bölümümüzden mezun olduktan sonra köprüler, havalimanları, barajlar, yaşam alanları gibi pek çok projelerde çalışma imkanına sahibiz. İnşaat mühendisliğini tercih sebebim kendimi akademik olarak geliştirerek edinmiş olduğum mesleki bilgilerle ulusal veya uluslararası projelerde görev alabilmektir. İnönü Üniversitesi'nin tercih sebebim hocalarımızın akademik başarıları, kampüs imkanları, üniversitemizin ulusal ve uluslararası imajı, Teknopark ile Ar-Ge çalışmalarına önem vermesi ve üniversitemiz ile özel sektör arasındaki bütünleşmeden dolayı İnönü Üniversitesi'ni tercih ettim. Mezuniyet sonrası hedeflerimde ise inşaat mühendisliği kariyerime akademik olarak devam edebilmek ya da ulusal ve uluslararası büyük projelerde görev alabilmektir. Bölümümüzü ve üniversitemizi tercih edecek olan arkadaşlara tavsiyem ise bölümümüzün akademik kadro ve laboratuvar imkanlarından faydalanmalarıdır. Aynı zamanda Yeşil Kampüsümüzde bulunan sosyal etkinliklere katılmalarıdır. İnönülü olmak ayrıcalıktır. Hepinizi buraya bekliyorum.